Merhaba arkadaşlar. Kanalıma öncelikle hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Öncelikle kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenirseniz sevinirim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz motosikletimizi alalı ne kadar oldu? Bir ay falan oldu. Şu anda 1500 kilometredeyiz. Yakıt tüketimi hakkında size bilgi vereceğim arkadaşlar. Onun için bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar öncelikle yakıt tüketimini sizinle paylaşırken şehir içi kullanım, yani bu uzun yol değil, düz yol değil vesaire vesaire. Onun için şehir içinde yokuşu da var, inişi de var, çıkışı da var, İstanbul'un trafiği de var. Her şey var arkadaşlar. Ona göre şimdi size bir deneyimledim bunu. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi kamerayı getireceğim. Siz de tam detayları göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar. 1540 kilometre yaptım. 3.2 yakıt tüketimi ortalamasıyla arkadaşlar. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Yani bence gayet ideal. Çünkü İstanbul'da çok trafik oluyor ve benzeri. Şimdi tekrar kameranın yönünü değiştirelim. Videoma devam edeyim arkadaşlar. Kontağı da kapatalım. Evet arkadaşlar, 100 kilometrede 3.2 yakıt tüketimi yapıyoruz. Bu veriye sahibiz. Ama dediğim gibi bunu zorlamadan maksimum 90 kilometreye çıkarak bence şehir içi o kullanım olarak yakıt tüketimi olarak Honda Forza gayet iyi arkadaşlar. Tavsiye ederim. X-Max'e göre kat kat daha iyi. Ama dediğim gibi arkadaşlar bunu zorlarsanız bu motoru eminim 4.5 hatta 5'lere bile çıkabilirsiniz arkadaşlar. Ben bir standart kullanım olarak bunun size video hazırladım. Bu veriyi sunuyorum. 3.2 yani 3.1, 3.2 o aralar 3 noktaya da gelebilir ama çok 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 dikkatli yani. Tamamen kendinizi yola değil de ekranlara vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Ama normal bir klasik sakin bir sürüşte 3.2 yakıt tüketimi var arkadaşlar. Durum böyle. Bunu tecrübelerimi sizinle paylaşacağım. Biliyorsunuz ben zaten X-Max 250 kullanıcısıydım. 100 bin kilometre yaptım bununla X-Max'le. Şimdi bunu deniyorum arkadaşlar. Bir bakalım bununla ilgili tecrübelerimi sizinle paylaşacağım. Ama kanalımı beğenirseniz, kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Videomun sonuna geldim. Herkese iyi sürüşler diliyorum.